Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün de sizlere bu gördüğünüz ajurlu örgü modeli nasıl örülür onu anlatmak istiyorum. Şöyle yakından bakalım. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok şık, değişik bir örgü modeli. Modelimizin arka yüzünün görüntüsü de bu şekilde. Ön yüzüne tekrar bakalım. Bakın gerçekten çok şık duran bir örgü modeli. Yapılışı çok zor değil. Yaparken sizler de göreceksiniz. Bir de angora iple denedim. Angora iple nasıl durur diye. Onda da gerçekten çok şık, çok kibar oldu. Çeyizlik yeleklere rahatlıkla yapabileceğiniz bir örgü modeli. Ben modelleri çıkarırken altına cilveli lastik yaptım. Bakın şurada daha net belli oluyor. Dilerseniz bu modeli, bu lastik modelini uygulayabilirsiniz. Çok yakıştı. Bu lastiği yapmayı bilmeyen arkadaşlarımız varsa kanalımda videosu var. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeyelim. Modelimizin yapımına başlayalım. Şimdi ilmeklerimizi atarak modelimize başlıyoruz. Modelimizin ilmek sayılarını ayarlarken altı ilmek ve altı ilmeğin katlarında ilmeklerinizi atabilirsiniz. En son bütün ilmekleri attıktan sonra altının katları olarak dört ilmekte kenar ilmeği ilave ediyoruz. iki, dört, altı. Bakın ilk altı ilmeğimi attım. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu şekilde altı altı olarak ilmeklerimizi atıyoruz. En sona geldiğimizde dört ilmek daha ilave ediyoruz. Şimdi ben ilmeklerimin hepsini attım. Örgümün ön yüzündeyim ve ben lastik örmeden direkt modeli kurmak istiyorum. O yüzden örgümün ön yüzünde bir sıra düz olarak örüyorum. Sizler de bunu ördüğünüz son lastik sırası olarak planlayabilirsiniz. Modelime örgümün arka tarafında başlıyoruz. O yüzden önce şimdi bir sıra düz olarak ilerleyip örgümün arka tarafına geçiyorum. Bir sıra düz olarak örgümün ön yüzünü tamamladım. Şimdi örgümün arka tarafına geçtim. Modelimizi burada kurmaya başlıyoruz. Öncelikle ilk kenar ilmeğimi örmeden alarak sıraya başlıyorum. İki tane kenar ilmeğimiz vardı. Hemen yanındaki ilmeği de ters olarak örüyorum. Kenarda iki tane ters ilmeğim oldu. Şimdi sıradaki ilmeği yine ters örüyoruz. Fakat bakın bir, iki. iki sefer doladım ve yine ters olarak ördüm.
Devam ediyorum. Şişimle ilmeğime batıp iki sefer doladım ve ters olarak ördüm. Bu şekilde ilerliyorum. Son kenarda iki tane kenar ilmeğim kalana kadar sıradaki bütün ilmekleri iki kez dolayarak ters olarak örüyorum. Battım. Bir, iki sefer doladım ve ters olarak ördüm. Sıramızı aynen bu şekilde yaparak devam edelim. Bakın aynı şekilde iki dolayarak ters örerek devam ettim. Son üç ilmeğim kaldı. Son kez iki doladım ve ters olarak ördüm. iki ilmeğim kaldı. Bunlar kenar ilmeğim. İlkini ters, ikinciyi de düz olarak örüp sıramı tamamladım. Örgümüzün arka yüzünü bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi çevirdim. Örgümün ön yüzüne geçtim. Ön yüzde şimdi şurada bakın ilmeklerimiz var. Şimdi bu sırayı yapıyoruz birlikte. Öncelikle kenar ilmeğimi örmeden alarak sıraya başlıyorum yine. Burada bir tane düz ilmeğim var. Onu düz olarak ördüm. Doladığımız ilmeklerden bir, iki, üç. üç tanesini serbest bıraktım. Bakın uzunca üç tane ilmeğim oldu. iki ilmeği soldaki şişimle iki ilmeği atlayıp üçüncü ilmeği şişime alıyorum. Arkadakileri serbest bırakıyorum. Onları da arka taraftan şişime aldım ve tekrar sol şişime taktım. İlmeğimi ön taraftan geçirmiş oldum. Şimdi hepsini ayrı olarak düz örüyorum. bir, iki ve üç. İlk ilmeğimizi buraya kaydırmış olduk. Şimdi yine üç ilmeği serbest bırakıyorum. bir, iki ve üç. Burada yaptığımız işlemin tam aksi işlemi yapıyoruz. Arka taraftan iki ilmeği sol şişime alıyorum. Öndeki ilmeğimi serbest bırakıp onu da ön taraftan tekrar onların yanına takıyorum. Ve hepsini düz olarak örelim. Görüntümüz bu şekilde. Yine üç ilmeğimi serbest bırakıyorum. Burada yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Üçüncü ilmeğimi sol şişime alıp iki ilmeği serbest bırakıyorum. Onları da tekrar arka taraftan alıp sol şişime taktım. Ve hepsini düz olarak örüyorum. Devam edelim. Sürekli aynı işlemi yapmaya devam ediyoruz. Yine hepsini düz olarak örüyorum. Şöyle bir görüntümüze bakalım.
bir, iki, üç ilmeğimi serbest bırakıyorum. Sol şişime üçüncü ilmeğimi aldım. iki ilmeği de arka taraftan şişime takıyorum ve hepsini düz örüyorum. bir, iki, üç ilmeğimi yine serbest bıraktım. iki ilmeğimi arka taraftan, bir ilmeğimi de ön taraftan şişime takıyorum ve hepsini düz olarak örüyorum. Kenarda kalan iki tane kenar ilmeğimi de ördüm ve sıramı tamamladım. Modelimizin ilk sırası bu şekilde oluştu. Şimdi arka tarafa geçtiğimizde kenar ilmeğimi örmeden alıp sıraya başladım ve sıradaki bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. Örgümüzün arka tarafı sürekli ters örgü olarak devam ediyor. Örgümün arkasını ters örgü olarak tamamladım. Örgümün ön yüzüne geçtim. Şimdi burada bir sıra ön yüzde düz öreceğiz. Arka tarafta ters. Tekrar bir sıra ön yüzde düz, arka tarafta ters. Toplam dört sıra örelim. Kenar ilmeğimi alıyorum ve şişimdeki bütün ilmekleri düz olarak örüyorum. Ön yüzde düz, arka tarafta da ters olarak ilmeklerimi örmeye devam ediyorum. İki sıra ön yüzde düz, iki sıra da arka yüzde ters örmeye devam ettim. Bakın bu aşamaya geldik. Şimdi kenar ilmeğimi alarak yine sıraya başladım. İkinci kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıradaki ilmeği de düz olarak ördüm. Kenarda toplam üç tane ilmeğim oldu. Şimdi ipim örgümün arkasında iken sıradaki iki ilmeği ön taraftan batarak birlikte düz örüyorum. Burada bir ilmek kesmiş olduk. Şişime iki tane ilmek atıyorum. bir ve iki. İki tane ilmeği attıktan sonra sıradaki iki ilmeğimin yönünü çevirip sola yatacak şekilde birlikte kesiyorum. Bakın görüntümüz bu şekilde. İki tane ilmek düz örüyorum. bir, iki. Şimdi yine ipim örgümün arkasında iken sıradaki iki ilmeğimi ön taraftan batıp sağa yatacak şekilde düz olarak kesiyorum. Yine iki ilmek atalım buraya. bir ve iki. Bakın ilmek attığımız yerler, şöyle bakalım, tam da bu iki ilmeğin ortasına denk geliyor. Bir önceki sırada kaydırdığımız ilmekler. İki ilmeğimi attım. Sıradaki iki ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Sola yatacak şekilde bir kesme işlemi yapıyorum. İki ilmek düz ve yine iki ilmeğimi ön taraftan batarak sağa yatacak şekilde kesiyorum. Yine bakın burada ilmek atacağımız yere geldik. Şişime iki tane ilmek atıyorum. Bir ve iki. İlmekleri attıktan sonra iki ilmeği de sola doğru kesiyoruz. iki ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Sıramın sonunda örgümün görüntüsü. Şimdi çevirip arka tarafa geçtiğimizde dediğim gibi arka tarafta ilmeklerimiz sürekli ters örülüyor. Şimdi yine bakın ilmeklerimi ters örmeye devam ediyorum. Şurada kafamız karışmasın, hemen orayı da görelim birlikte. Bakın burada attığımız ilmeklerimiz var. Onları da ters örüyoruz. Ayrı ayrı ikisini de ters ördüm. Sıramızı bu şekilde ters örgü olarak tamamlayalım. Modelimizin arka yüzünü bu şekilde ters örerek tamamladım. Şimdi tekrar örgümüzün ön yüzüne geçtik. Kenar ilmeğimi örmeden alarak sıraya başladım. İkinci kenar ilmeğimi de yine düz olarak örüyorum. Bakın zaten burada ilmek kesme yerlerimiz de belli. Şimdi bu sıradaki iki ilmeği ön taraftan batarak sağa doğru kesiyorum. Bir önceki sırada buraya iki tane ilmek dolamıştık. İlmekleri kestikten sonra bir ilmek doluyoruz. Bir önceki sırada doladığımız iki ilmeği düz ördüm ve hemen yanına bir kez daha ilmek attım. Sıradan iki ilmeğimin yönünü çevirip sola doğru kesiyorum. Şimdi artık arada hiç ilmeğimiz kalmadığı için hemen sıradaki iki ilmeği de sağa doğru kesiyorum. Bakın iki kesme işlemi yan yana gelmiş oldu. Şişime bir kez ilmek doluyorum. İki ilmek düz örüyorum. Tekrar şişime ilmek doluyorum. Yine sola doğru bir kesme işlemi. İki ilmeği sola kestim. İki ilmeği de sağa kesiyorum.
Görüntümüz bu şekilde. Bir ilmek doladım, iki ilmek düz ördüm. Tekrar bir ilmek doladım. İki ilmeğimin yönünü çevirerek sola yatacak şekilde kestim. Bir düz ve bir kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Sıramın sonunda modelimin görüntüsü. Şimdi arka tarafta yine ilmeklerimizin tamamını ters olarak örelim ve sıranın başına gelelim. Örgümün arka yüzünü ters örgü olarak tamamladım. Şimdi tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz ve modelimizin son sırasını yapıyoruz birlikte. Bakın kenar ilmeğimi örmeden alarak sıraya başlıyorum. Şimdi ikinci kenar ilmeğimizi burada örmüyoruz. Kenarlara ikişer tane kenar ilmeği atmamızın sebebi bu sırada. Şimdi bu ilmekle bu ilmeğin yerlerini değiştiriyoruz. Birinci ilmeği atlayıp ikinci ilmeği sağ şişime aldım. Atladığım ilmeği de sol şişime. Ve tekrar iki ilmeği sol şişte birleştirdim. Ve düz olarak örüyorum. Kenara iki tane kenar ilmeği bırakmamızın sebebi burada bize bir ilmek gerekmesiydi. Şimdi ilmeklerimi değiştirdikten sonra bir, iki, üç, dört. dört tane düz ilmek ördüm. Bu kestiğimiz iki ilmeğin olduğu yere geldiğimizde yine bu iki ilmeğin yerlerini değiştiriyoruz. İkinci ilmeği sağ şişime alıyorum. Diğerini serbest bırakıp onu da sol şişime alıyorum. Ve tekrar sağ şişe aldığım ilmeği sol şişe getirdim. Ayrı ayrı ikisini de düz olarak örüyorum. Araya dört tane düz ilmek. Kesme yaptığımız yere geldiğimizde de yine ilmeklerimizin yerlerini değiştiriyoruz. Bu sırayla birlikte modelimizin de son sırasını örmüş olduk. Buraya geldiğimizde yine son kez ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Son kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamlıyorum. Şöyle bakalım, modelimiz tamamlanmış oldu şimdi. İlk başta yaptığımız işlemi tekrar ediyoruz. Örgümüzün arkasında iken ilk kenar ilmeğimizi alıp ikinci kenar ilmeğimizi de tek olarak ters ördük. Şimdi nasıl başlamıştık? Normal ters örüyormuş gibi fakat iki kez dolayarak. Bu sırayla birlikte yeni modelimize de başlamış oluyoruz.
Modelimiz tam olarak ortaya çıktı. Bundan sonrasında model sürekli kendisini tekrarlıyor. Eğer bu sırada tekrar ne yapılacağını merak ediyorsanız videonun başına dönerek oradan yapmaya devam edebilirsiniz. Tekrar tekrar anlatıp sizi sıkmak istemiyorum. Videonun başında çünkü anlatmıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı bir video olmuştur. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.